Anlatacağım memlekette ne güzellik varsa, güzellikler bitmez ki Edirne'den Kars'a. Uludağ'a bakar Yeşil Bursa, güzel yurdum Türkiye'm benim. Edirne'de kurulur Kırkpınar güreşi, Adıyaman'da Nemrut'ta seyret güneşi. Var mı dünyada İstanbul'un bir eşi, güzel yurdum Türkiye'm benim. Elazığ'ın gakkoşu, Erzurum'un dadaşı, dünyaca ünlüdür Oltu taşı. Gel de gör dondurmayı Maraş'ı, güzel yurdum Türkiye'm benim. Leblebi denilince Çorum gelir akla, şehzadeler kentidir güzel Amasya. Kayısısıyla ünlüdür eşsiz Malatya, güzel yurdum Türkiye'm benim. Sivas'ın Kangalı, Van'ın kedisi, Aydın'da yatar uyurların yedisi. Uygarlığı görürsün gezersen Efes'i, güzel yurdum Türkiye'm benim.
Türkiye'm, yarim benim Türkiye'm, canım benim Türkiye'm, kanım benim, sevdalımsın Türkiye'm. Türkiye'm, yarim benim Türkiye'm, canım benim Türkiye'm, kanım benim, sevdalımsın Türkiye'm.
Denizi, sahili, kumsalı koyu, gözdedir İzmir'de kordon boyu. Tekir yaylasında Erciyes'in suyu, güzel yurdum Türkiye'm benim. Antep'te fıstık bahçeleri dekar dekar, uzanmış Toroslar Akdeniz'e bakar. Munzur'un suyu Keban'a akar, güzel yurdum Türkiye'm benim. Isparta'da dokunur ipek halı, pek de güzeldir Rize'nin çayı. Mevlana'yı tanırsın gezersen Konya'yı, güzel yurdum Türkiye'm benim. Ege'de zeybek oynar Efe, Manisa'da üzümler küfe küfe. Sulu Kule'de romanlar vurur defe, güzel yurdum Türkiye'm benim. Zonguldak'ın kömürü, Kütahya'nın çinisi, Karaman'ın koyunu, Ankara'nın keçisi. Yünü, ipeği, pamuğu, keçesi, güzel yurdum Türkiye'm benim.
Türkiye'm, yarim benim Türkiye'm, canım benim Türkiye'm, kanım benim, sevdalımsın Türkiye'm. Türkiye'm, yarim benim Türkiye'm, canım benim Türkiye'm, kanım benim, sevdalımsın Türkiye'm.
Hiç yedin mi Balıkesir'de höşmerim? İzmit'e varınca pişmaniye derim. Kadayıfı Afyon kaymaklı yerim, güzel yurdum Türkiye'm benim. Uğradın mı Urfa'da Balıklı Göl'e, suyundan alır rengini Pamukkale. Ankara'nın simgesidir Atakule, güzel yurdum Türkiye'm benim. Ordu'nun dereleri, Giresun'un beyleri, süslemiş Karadeniz'i fındık bahçeleri. Bir zenginliktir değişik lehçeleri, güzel yurdum Türkiye'm benim. Trabzon'un yemyeşil cennet yaylası, Harran'ın bereketli verimli ovası, Bingöl'ün doruklarında yüzen adası, güzel yurdum Türkiye'm benim. Çoruh deli yıkar sağı solu, Fırat ile Dicle bereket dolu. Ataturk Barajı medeniyetin yolu, güzel yurdum Türkiye'm benim.
Türkiye'm, yarim benim Türkiye'm, canım benim Türkiye'm, kanım benim, sevdalımsın Türkiye'm. Türkiye'm, yarim benim Türkiye'm, canım benim Türkiye'm, kanım benim, sevdalımsın Türkiye'm.
Gözdedir Antalya'da Konyaaltı plajı, çetindir Bilecik'in yokuşları virajı. Kızılırmak'a hasret Hirfanlı barajı, güzel yurdum Türkiye'm benim. Çukur'un ovası pamuk dolu, Adana'ya akar Seyhan'ın suyu. Merkez camisine kavuştu Orta Doğu, güzel yurdum Türkiye'm benim. Kırşehir'de aşıklar dile gelsin, Marmara'da balıkçılar ağlarını gersin. Narenciye bahçeleriyle süslenmiş Mersin, güzel yurdum Türkiye'm benim. Ağrı Dağı'na kurulmuş İshak Paşa Sarayı, ne eserler görürsün gezersen Mezopotamya'yı. Peri bacaları süslemiş Kapadokya'yı, güzel yurdum Türkiye'm benim. Batman'da petrol, Bitlis'te tütün, hepsi beraber bölünmez bir bütün. Emanetidir Mustafa Kemal Atatürk'ün, güzel yurdum Türkiye'm benim. Emanetidir Mustafa Kemal Atatürk'ün, güzel yurdum Türkiye'm benim. Güzel yurdum Türkiye'm benim.
Türkiye'm, Türkiye'm, yarim benim Türkiye'm, canım benim Türkiye'm, kanım benim, sevdalımsın Türkiye'm.